7 saniye sonra Hocam 5 saniye. Buyurun hocam başarılar. Hocam iyi çalışmalar dileriz. Bu spor zorlu bir maratona girecek. 2 haftalık bir ara vardı. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Son durum Aslında iki haftalık araya ihtiyacımız vardı. Bu bir gerçekti. Yani çalışmaya biraz daha birbirimizi daha iyi tanımaya ihtiyacımız var. Birdenbire çok zorlu bir periyoda geldik. Yeni başladık süreçte. İşte çok şükür. son hafta haricinde geçmeyi başarabildik. Sıkıntılarımız olmasına rağmen işte sakat oyuncular, kadro derinliğinde sıkıntılara rağmen e, olağanüstü bir coşku koyduk da sever, da destekle. Orada istediğimiz sonuçları elde ettik. Son hafta ne? daha iyi yapılanma adına hareket edebilmek için bence bize bir de kaçacağını düşünüyorum o yaşanan sıkıntılarında oyuncularımız da çok üzdü evet, çok iyi yenilediğimizi düşünüyorum bu arada yaklaşık işte 3 e, haftayı bulacak tarih itibariyle göstereceğimizi evet, düşünüyorum kalan maçlarımızın hepsi Bayık soruştu Kapsamında rakipler çok fazla futbolcu kaybetti. Evet. E, bu futbolcu kayıplarının bu spora olur mu yoksa sizi çok da ilgilendirmiyor mu? İşte bu. Şöyle bir şey çıkıyor ortaya Konuşulan tabii bunu mutlaka oyuncu grubu da konuşuyordur. Bunun önüne geçmeye çalışıyoruz. İşte camiamızda da konuşulduğunu duyuyoruz. Dost sohbetlerinde de duyuyoruz. Çok avantaj olduğu falan. Bu rakipleri küçümsememize sebep olabilir. Bu da bizim canımızı yakar. Biz kimseyi küçümsemeyeceğiz. Son, nihayetinde onlarla. Yani rakipler bir yüzde %40 yüzde kırk ekstra performans mücadele ortaya koyuyorlar. Bunu oynadığımız bütün maçlarda gördük. Biz de oynadıkları maçtan sonra veya biz de oynamadan önceki hafta maçlarını izlediklerimizde o tempoda da bir performans ortaya koyuyorlar. O yüzden bizim rakiplerimizin o direnci gösterecek enerjiyi ortaya koymaları olması gereken bir daha maçın başladığı andan itibaren çok güçlü şekilde kendimizi hissettirmemiz gerekiyor. Bunun üzerine çok oyuncularımızla yani sürekli iletişimli halindeyiz. Onları da anlatıyoruz. O gücümüzü hissettirmezsek bizi zorlamaya, yenilebilir bir takım olduğumuzu düşünmeye başlamaları bizim için tehlike. Bizim bunun önüne Gücü ortaya kesinlikle koymamız lazım. Seramon'dan itibaren maçın 90 dakikasını çok güçlü şekilde yaşayarak, çok güçlü şekilde iletişim kurarak birbirlerine Hocam belki biraz sakin olabilir ama 5 haftalık süreden sonra bir transfer sürecine bu noktada nerede olacak? Ya bununla ilgili tabii ki devam ederken maçlar maçlar devam ederken konuşmak çok doğru olmasa da hiç transfer yapmıyoruz desek bile baktığınızda bazı mevkilerde birer oyuncuyla devam ediyoruz. Onlar sakatlarsa bakıyoruz işte devşirme pozisyonundaki oyuncular orayı doldurmaya çalışacağız. Onunla ilgili taraftarımızın ve sizlerin de gönlü çok rahat olsun. Bakışımız çok net. Camiamızın gücü çok fazla. Başkanımız bu konuda çok net. Gereken takdirler mutlaka yapılacak. Çünkü uzun bir maraton. elimizdeki malzeme de insandan kaynaklanıyor futbolcu grubu. Biz kendi oynadığımız dönemlerden de hatırlıyoruz. Ben kendimden örnekler vereyim. Rekabetsiz devam ettiğim sezonlarda çok hırslı ve konsantrasyon yüksek bir oyuncu olmama rağmen bir rekabete girdiğini evet. fark ettim. O yüzden rekabet kendimizi zinde tutmak, daha da gelişebilme adına çok önemli. O rekabeti çok net bir şekilde kadro derinliğinin içinde oluşturacağız. Hıcağım, ilk yarıda üç müharebiyet var. Belli bir şekilde kredi kullanılıyor. Evet sizin ikinci yarıdaki ikinci ligin ikinci, yarısındaki periyotta kredi olarak neyi gidiyorsunuz? Kaç mağlubiyetle bitirmeyi? ikinci çok iddialı gelebilir size ama mağlubiyet lafını ben konuşmak bile istemiyorum yani ligin ikinci yarısında. Biz gerekli o mühendisliği de doğru şekilde yaptıktan sonra hiç konuşmak istemiyorum. O gücü hissettirecek bir yapı, yapı kesinlikle oluşturacak. Zaten mevcutta bir şeyimiz var yani. Elimizde çok değerli oyuncular var sadece işte taraftarımızdan da özellikle ricam bazen e, tabii ki en iyisini istiyorlar. Biz de onlara en iyisini vermekle mükellefiz. Onlar takımlarıyla gururlanıyorlar. Biraz oyuncularımıza işte bazı oyuncularımıza e, sabır göstermekte zorlandıklarını görüyorum. O desteklesinler. Oyuncularımızı desteklesinler. Çünkü onlar yani işte çok önemli işler başarmış oyuncuların Eli ayağa karışabiliyor. Çok tecrübeli oyuncular taraftar baskı oluşturduğunda bunu yapmazlarsa biz çok mutlu oluruz maçın başından sonuna kadar. Çünkü onlar bizim oyuncularımız, bizim takımımıza değer katacak oyuncular. O baskı üzerinde olmaz. Eğer desteğini arkasını hissettirirse emin olsunlar ki çok daha farklı performanslar ortaya koyabilecek oyuncular. Bu farklı mağlubiyeti niye <laughs> bağlıyorsunuz? Hiç Aslında yani onunla ilgili onu çok da konuşmak istemiyorum ama o hafta tabii ee, tamamen bu bahis şeyleri, bilmem neler. Farklı konular konuşuldu. Yani bir rahatlık oldu. İstiklal maçında işte iyi ciddi bir galibiyet almanın da etkisi var. İşte Mayıs olaylarının sürekli konuşulması, bunların önüne geçmeye çalıştık. İşte, çok işte takımı bir yumuşatması tribünlere, işte, yok taraftar ekstra bilet verdik, bilmem ne. Bir sürü faktör var yani. Burada maçın içinde de tabii talihsiz şeyler oldu. Tam geri dönüşlere çaba gösterirken işte belli hata yaptığımız goller oldu. Yani baktığınızda gelen toplam hepsi neredeyse yani gol oldu. O da tabii ki bizleri üzdü ama onları biz sıfırladık. Sıfırladık onun üzerine çok canımız yandı. Canları da yandı. Oyuncular da çok üzüldü. Epey zaman geçti üzerinden. Çok ciddi çalıştık. Bu haftayla itibaren taraftarımıza da sizlere de çok güçlü mesaj vereceğimizi düşünüyorum. Onun hazırlıklarını psikolojik olarak da yaptık. Hocam geldiğiniz gündeki takımla bugünkü takım arasındaki en büyük fark nedir? Bir de sakatlık durumumuz söz konusu. Geldiğimiz gündeki takımla bugünkü takım arasındaki en büyük fark artık sakatlarımızın minimuma inmiş olması. Yani fiziksel olarak bir eşiği atlamaya ihtiyacımız vardı. Bu ara süreçte bizim gerçekten çok işimize yaradı. O eşiği atladık. Şu an sakatımız yok gibi bir şey. Çok minimal sakatlıklar var fiziksel kaliteleri belli bir eşiği geçtiler. Çünkü bak, takdir edersiniz ki geldiğimde oynatmak zorunda kaldığım oyuncuların yani 6-7 ay maç oynamamış oyuncularla başladık. Yani keza Musa en yakın örneği yani. Sezon başı kampı görmemiş, çok ciddi bir hastalık atlatmış. O güne kadar hiç maç oynamamış. Biz bunu biliyorduk. Onlar, onlardan daha sonra fiziksel düşüş olacağını, o kadar uzun süre oynamamış oyuncuları kullandığında bir geri dönüş performansı denen bir olay var futbolda. Çok aşırı özlemle, aşırı istekle bir 90 dakika çok iyi götürebilir. Ama sonrasında altı dolu olmadığı için çok uç başlar. O yüzden onların toparlanması da bu süreç bizim çok işimize yarar. İlaveten sistemsel verimlilik anlamında yüzde kaçta şu anda sistemsel verimlilik anlamında biraz daha agresifle sistemsel verimliliğin dışında aslında biraz daha to e, toprak agresifleşmemiz gerekiyor. Biraz daha sadece kalite odaklı ilerlemememiz gerekiyor. O birlikteliği takım bütünlüğünü ortaya koymamız gerekiyor. oradaki sıkıntılar bence orada. Yani sistemden daha ziyade. Ama onları da geliştireceğiz. Hiç şüpheniz olmasın. Musa iki haftalık arada iyi geldi sanıyorum. Bursa'nın evet. maç kondisyonu kaç dakikaya kaldırır? Yani o dediğim şeye bağlı. Yani bir sürü bir sürü etken var burada. Yanındaki arkadaşların takımın sahada koy, ortaya koymuş olduğu performans, coşku, konsantrasyon oyuncunun süresini değiştirebilir. Oyundan aldığı keyfe bağlı bence. Yani Musa bugün baktığınızda takım çok coşkulu bir gününde. Yani bu farklı isimler için de geçerli. 90 dakikada çıkarabilir. Ama takım eğer o ritmi ortaya koyamıyorsa e, taraftar baskısı yoğunlaştıysa daha kısa da sürebilir. yani Değişkenlik gösterebiliyor. Psikoloji çok şey. Aslında her şey psikoloji baktığınızda bence. Evet, evet sorulan ben... Taraftara sen sordun galiba. Hocam ya, dev... bu Son ara sonra. devre arası gibi geldi. Yani doğal evet. koşullarda değil ama e, tabii bu kalan 5 maçta e, ee, belki de grubun en iyi veya en iddialı takımlardan Mardin ve Ali ile karşılaşacağız. Evet. Moral, motivasyon ve saha e, sağ performansına hazır mı Yani o bilinçte yani sürprizi kaldırırız ortadan diyebiliyorlar. Ben hazır olduğumuzu düşünüyorum. Ona dönük biz toplantıları yaptık. Sağda da uygulamaları çok iyi geliştirerek evet. devam ettik. Çok iyi çalıştık yani gerçekten yani aslında ben sizleri bekledim o aralarda gelir bir şey yaparsınız ziyaret edersiniz diye beni ama gelmediniz aramadınız da <gülüyor> <gülüyor> e o konuda iyiyiz, iyiyiz gerçekten çok kaliteli bir başkanımız ve yönetim kurulumuz var çok ciddi fedakarlıklar yapıyorlar oyuncu grubunun konforu için bizlerin konforu için bunun bizim taraftarımıza Başkanımıza, yönetim kuruluna, tüm camiye bir borcumuz var. Oyuncu grubunda borcu var. Bunun karşılığını vermekle mükellefiz. O mücadeleyi ortaya koyacağız yani. O savaşçı kimliği ortaya koyacağız. Buradaki şampiyonluk başka takımlardaki şampiyonluğa benzemez. Yani oyuncu grubu onu söyledim. Çok büyük bir hatıra olur bizler için. Ailelerimize, sevdiklerimize, çocuklarımıza bırakacağımız Rabbimde inşallah o günleri hep beraber görmemizi nasip eder. Hocam çok teşekkür ederiz. Ben de İyi teşekkür, teşekkür ederim. ederim. Kolay gelsin. Sağ